Ben gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar diye soramadım. Ah.
Yatıyor yatıyor yatıyor.
Diyecek sözün var mı kapıda?
Yattı. Yatıyordu zaten. Helalsin. Helalsin sen.
Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı?
O yine bizim şey de atıyordu işte arkadaş. Onu da resliyorum.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni, ah bir bilsen.
A'da yok ya. Sen savunma ya.
Nasıl kapıldım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine İnanmıştım başka gözlerde çok aramıştım seni. Buz her yanımda yine,
Çekti. Veya Görkem çekti. Görkem kimi ne çekiyor?
kalbinin içinde
Aman tanrım.
Ne?
Görkem.
Anlarım bu arada.
olmayı bıraktım.
Ya banlayamazsın sen.
Siktir git, sen Adidas'a giremezsin.
Ya abi bas.
Ben
Sen giremezsin oğlum. Demek
gözümü kapattım ve korkma söyle sevgili, ben neye bulaştım?
Benim yok Muhammed. Veremiyorum sana.
Ah. Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak?